Dear Nihat, thank you very much. And uh, just to let you know, we are as well very proud to have you as our sponsor. Now I'd like to forward the word to Mehmet.
Thank you, Alexander. Değerli konuklar, saygıdeğer basın mensupları, e, Alexander'ın, e, Murat'ın, Necip Bey'in ve diğer arkadaşlarımızın, Nihat Bey'in e, aslında çok detaylı bilgi verdiler. CeBIT Bilişim Eurasia Fuarı ve CeBIT Sinerji Zirvesi ile ilgili. Tabii biz de şöyle bakıyoruz e, konuya. E, aslında Avrupa'nın, daha doğrusu bulunduğumuz coğrafyanın gerçekten en büyük e, bilişim, teknoloji ve iletişim e, platformu olan CeBIT Bilişim Fuarı ve aynı zamanda CeBIT Sinerji Zirvesi gerçekten bütün dünyayı, e, bilişim ve iletişim dünyasını bir araya getiriyor. Aynen bizleri de e, bu salonda bir araya getirdiği gibi. Alexander güzel bir şey söyledi sözlerinin başında. Her geçen yıl daha da fazla anlam kazanıyor dedi CeBIT Bilişim e, etkinlikleri. Hem Türkiye'de hem dünyada. E, biz de bu anlama daha da e, farklı anlamlar katmak amacıyla e, gerek Türk Telekom e, Anonim Şirketi olarak gerekse Türk Telekom Grubu olarak e, her yıl aslında on üç on dört yıldır, belki de daha uzun yıllardır, e, işte Necip Bey'in de özellikle çok büyük katkılarının olduğu bu etkinliğe biz bir şekilde destek oluyoruz, katılıyoruz, e, katkıda bulunuyoruz, sponsor oluyoruz. Bu yılda e, Türk Telekom olarak CeBIT e, Sinerji Zirvesi'nin e, ana e, CeBIT Sinerji Zirvesi'nin ana sponsoru olduk Türk Telekom olarak. Ve dolayısıyla paralel oturumlar, ana oturumlar, ana salonlarda yapılacak oturumlarda E, birçok konular tartışılacağını e, düşünüyoruz. Ve e, demin de özetlendi. Aslında E-Devlet'ten insansız sosyal güvenlik dendi. Akıllı yaşam, kentsel dönüşüm ki kentsel dönüşüm iletişim altyapısı hem toprağın altında, toprağın üstünde ve uzayda iletişim altyapısı olmadan mümkün değil. Ee, bilişim teknolojileri tartışılacak ve engelsiz bilişim gerçekten kavram olarak çok enteresan e, bir nokta. E, engelsiz e, bilişim teknolojileri ve her yerde bilişim, her yerden internete erişim, e, bunlardan bahsedilecek, tartışılacak. Dolayısıyla e, biz şöyle bakıyoruz, bu zirve bu yılda iş dünyasını, bilişim ve iletişim profesyonellerini, sivil toplum kuruluşlarını, akademisyenleri, kamu kuruluşlarının liderlerini e, ev sahipliği yapacak önemli bir etkinlik ve e, zirve olacak bu yılda. dört bin, geçen yıl dört bin iki yüz civarında katılımcı olmuş değil mi Nezih Bey? E, bu sene belki bundan daha fazla olacağını düşünüyoruz. Gerçekten konuların bütünlüğü e, ve oluşturulması e, çok farklı. Şimdi engelsiz bilişim diyoruz, teknoloji diyoruz. Geçenlerde bir haber okudum, sizler de okumuşsunuzdur. Şu e, şeyin mobil cihazların camını üreten firma, buna Gorilla Glass diyorlar. Yani gorilla camı. Belki biliyorsunuzdur. İşte Amerikalı bir firma yapıyor, Çin'de üretiliyor filan. Bunun en önemli özelliği işte Android'lerde kullanılıyor. E, tabletlerde de kullanılmaya başlandı. Kırılmaz olması e, ve çizilmez olması. Yani hakikaten enteresan bir şey. Arkası da aynı camdan kaplı.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve S G K, e, sosyal güvenlik olgusu ve kayıt dışı ekonomiyle mücadele konusundaki geliştirdiği bilgi teknolojilerini burada bir gün süreyle bizlere anlatacak. E, e, Çalışma ve Sosyal S G K'nın e, Hizmet Sunumları Genel Müdürlüğü ve Genel Müdürü bizzat bu e, sunumlarda yer almayı ve bu konuları bilişim sektörüyle buluşturmayı arzuluyor. Çok ciddi bir hazırlık içerisindeler program olarak ve etkinlikte e, önemli bir yer alacağını e, düşünüyoruz. Engelsiz Bilişim olgusu bizim Bilişim Derneği ile yürüttüğümüz bir e, proje. Bilişim Derneği konuda daha da ayrıntılı bilgi verebilir. E, bir gün e, engellilerin bilişimle topluma kazanması konu olgusunu e, ve engellilerin bilişim teknolojisiyle birlikte e, engelsiz bir toplumun parçası olması olgusunu bu e, kapsamda ele alacağız.
Bu sene bu oturumların sayısını düşürmek istedik işin aslını sorarsanız. Çünkü yedi paralel oturum olunca ilgi dağılıyor falan diye düşünmüştük. Fakat yapamadık. sekiz paralel oturum olacak gibi gözüküyor. yedide kalmaya çalışıyoruz ama demek ki toplumsa da, toplumda da böyle bir bilgiye, bilişim teknolojisi konusunda bilgiye ihtiyaç var ve böyle de bir talep olduğunu düşünüyoruz. Başarılı bir zirve yapacağımıza inanıyoruz. Desteklerinizin tüm e, sponsorlarımızın ve tüm destekleyici kurumlarımızın desteklerini, özellikle de sivil toplum örgütlerinin desteklerini bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Thank you very much, Nezi, for your kind words. Before I'd like to give the word to Nihat, I'd like to draw your attention just once again, like I'm always doing at the press conference, that there are some more CeBIT events beside our event here in um, Istanbul. There is, of course, Mother CeBIT in Germany. There is um, in Sydney, CeBIT Australia, and since last year, CeBIT event South America, B I T S in Porto Alegre, Brazil. And now, Nihat, the stage is yours. Thank you very much.
Teşekkür ederim. Çok değerli katılımcılar ve değerli basın mensupları, sözlerime başlamadan önce şahsım ve TürkSat Anonim Şirketi adına sizleri saygıyla selamlıyorum. Değerli konuklar, şunu öncelikle ifade etmek istiyorum ki, Türkiye'nin tek uydu haberleşme ve kablo platformu şirketi olan TürkSat Anonim Şirketi olarak, Avrasya'nın en önemli bilişim ve iletişim fuarı olan CeBIT Bilişim Eurasia'ya ana sponsor olarak destek vermekten dolayı memnuniyet duyuyoruz. Değerli konuklar, bu yıl yirmi dokuz Kasım iki Aralık iki bin on iki tarihleri arasında İstanbul C N R'da gerçekleşecek olan fuarda TürkSat iki bin dokuzdan bu yana dört kez üst üste ana sponsor olmanın haklı gururunu yaşıyor. CeBIT Bilişim, Bilişim Eurasia'nın bu yıl bizim için en önemli yanlarından biri de kuşkusuz Gelecek Bilişimle Gelecek ana temasıyla düzenlenen fuara Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin partner ülke sıfatıyla katılımıdır.
Gelecek bizimle gelecek. CeBIT Bilişim Eurasia on üçüncü yılında fuar ve zirveyi bir araya getirerek Avrasya'nın bir numaralı bilişim, teknoloji ve haberleşme iş platformunu yaratıyor. yirmi dokuz Kasım iki Aralık iki bin on iki C N R Expo Yeşilköy İstanbul.